Rakip takım A tarafına doğru oynuyor ve bayağı kalabalık geliyorlar. Ben de hem rakibe engel olmak için hem de takımdakileri pikletmek için oraya flash atacağım. Kill çıkmadı ama olsun. En azından ben Reyna'yı yakaladım. Diğerleri de dönüyor, seslerini duydum. Çok kalabalıklardı. Dönmeleri çok normal. Ben de B tarafına direkt rotate vereceğim. Sage'imiz A'da zaten. Slow geldi. Hemen B tarafına smoke atmalıyım. Eğer bu smoke atarsam diyecektim Killjoy öldüğü için smoke atmaktan vazgeçtim. Çünkü Killjoy'un B oyuncusu olduğunu biliyorlar ve ben oraya smoke atarsam benim burada olduğumu anlayabilirler. Ama atmazsam benim buraya sızdığıma dair hiç fikirleri olmayacak. Çünkü Sage de benim A'da olduğumu biliyorlardı. Sadece bomba kuran oyuncuyu bekleyeceğim ki biri geldi. Mollerini bıraktı, bombayı kuruyor. Kurmasını bekleyebilirim. Ya da diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Riskli olabilir, eğer kurmasını beklersem çözerken diğerleri birden kafama binebilir. Hemen bir smoke verip içine giriyorum. Bu sayede zamanı oynayabilirim. Sağımdan gelen olursa zaten aşağı atacağı için sesini duyacağım. Sol tarafımdan gelirse de doğrudan vururum. Önce ben onu göreceğim için avantajlıyım. Diğer smoke'um da geliyor. Zamanı oynamak için birebir bir durum. Önüme tekrardan smoke atabilirim. Süre gitgide azalıyor. Sage'in ölmemesi lazım. Evet, şu an birini gördüm. Biri atladı. Önüme doğru geliyorlar. Süreleri yok. Daha da zaten kuramazlar. Geriye kalan tek şey vurmak da güzel bir şekilde zamanla oynadık. Gerçi sayda çok erken gelmediler ama olsun. A tarafına doğru ayak sesleri geliyor. Rakip takım A'ya oynuyor. Birini yakaladım. Bomba da düştü. Hemen el bombamı kullanacağım. Çünkü arkasına gelen backup'ı kesmek istiyorum. Birazcık delaylemek istiyorum. Bombayı aldım. Bu modum gidiyor. Kimseyi görmedi. Pozisyon almamız ve bombayı korumamız yeterli olacaktır. Ben alt tarafı tutuyorum. Bir takım arkadaşım Heaven'ı tutuyor derken o da karşı rakipteki Raze'e düştü. İkisinin de ipte olduğunun infosunu verdi ve şu an bu benim City'ye doğru ilerlememe direkt sebep olabilir. Site'da olduğumu düşünüyorlar muhtemelen. Buradan Sage'e bir tık yardım etmek istiyorum. Olur da Sage'in üzerine pushlarlarsa diyecektim ki Sage düelloyu kabul ettiği için yardım edemedim. Hala benim site'da olduğumu düşündüklerini düşünüyorum. Hatta molly atıyor. Hemen peekleyeceğim bombaya doğru bakmak için. Raze'i yakaladım. Side'a bakıyordu. Diğerinin de Heaven'da olduğunu biliyorum. Yanıma molly attı ve molly sayesinde bombayı alabilir. Ama ben molly'nin içine girersem benim buradan peeklemem asla beklemeyecek. Gerçekten de beklemedi. Bazen böyle çılgınlıklar riskli de olsa round'u kazandırabilir. Çünkü rakip takım hiçbir şekilde böyle bir hamle beklemeyecek. B tarafına bomba kurdular.
Nice.
Pistol round'u ve benim duvarım var. Reyna'yı bu arada yakalamayı başardım. Bir kişi arkada.
One was mid and 2B.
Arkadakiyle fightlamayacağım çünkü duvarım var. İki kişinin burada olduğunu, bir kişinin arkada olduğunu biliyorum. Tek amacım bombanın önünü duvarla kapatıp Ninja Defuse atmak ve şu anda başladım.
Yaptın oğlum o boku.
Muhtemelen line-up gelecektir, bir şeyler deneyeceklerdir.
Just cover, cover side.
Duvarı pistollerle kırmaları çok zor ve çözmeyi başardım.
Don't let the pick, don't pick, don't pick, don't pick.
Ne olursa olsun Breeze'de Sage duvarınızı saklayın.
Hadi.
Bu tarz pozisyonlar için çok yararlı olabiliyor.
Helal sana.
4 vs 2 pozisyon. A'ya doğru ilerliyorum. Short infosunu aldım. Sadece onu vurmam gerekiyor. Duvarım var fakat 3 vs 2 hem Sova hem Phoenix ultisi var. Bu durumda agresif oynayıp birini daha düşürmem gerekiyor. 2 vs 2'ye getirmek için Phoenix'te yakaladım. Şu anda duvarımı kullanabilirim ve rahat bir şekilde bombayı kurabiliriz. Yalnız burada fazla bir sessizlik var. Bir kişi hala arkada olabilir. Eğer duvarı iki kişi kırmazsa birinin net olarak arkada olduğunu anlamış olacağız. Şu an duvara sadece bir kişi ateş ediyor. Bu da diğerinin arkadan geldiğinin bir tık göstergesi. Onu bekleyeceğim.
Gerçekten de arkadan geldi. Diğeri de City'de slow'un birini kullanacağım. Duvarı kırdığı için birazcık yavaşlatmam gerekiyor. Zaten Jett oraya cross koyuyor. İkinci slow'u da kullanmam gerekiyor. Birazcık daha zaman oynamak için infosunu da aldık. İlk pick'i benim almama hiç gerek yok. Çünkü Jett cross koyuyor. Önce sıkması, sonrasında benim çıkmam yeterli olacaktır ki gerek bile kalmadı. Kendisi vurdu. Elong'a doğru peekleyeceğim. Birini gördük ve onu şu anda yakaladık. Fakat A tarafında bir oyuncumuz düştü. Hatta A'ya oynuyorlar infosu geldi. Hızlıca A'ya gitmem gerekiyor. Genellikle eco roundlarda çok fazla overpeek atılmasını tavsiye etmiyorum. Rakip takım hata arıyor ve bu hatalar aslında overpeekler sayesinde yapılıyor. B tarafından gelen oyuncunun infosunu aldım. Onu şu anda bekleyeceğim ki geldi kendisi. Birinin site'de olduğunu duydum. Birazcık erken oynamak istiyorum. Bu erken oyun sayesinde diğeri duvarı kırarken belki site'deki oyuncuyu vurabiliriz. Skye'ın flash'ını yemedi. Benim flash'ıma da kör olmadı. Galiba dönüyorlar. Dönüş sesleri geliyor. Benim burada olduğumu flash'ımdan sonra anlamış olmaları gerekiyor. En son C'de Phoenix'i vurmuştum biliyorsunuz. Ve bu durumda rakip takım C'nin boş olduğunu düşünebilir. Ben de şu anda C'ye doğru yaklaşmak istiyorum. B'de bilerek shift bastım. B tarafında olur da koşarsam sesimi duymasınlar diye. Evet, C'ye doğru geliyorlar. Birini yakalayabilirsem çok rahatlatacağım. Jett'i yakaladım. Diğeri bombayı kuruyor, bıraktı. Zaman oynamam lazım. O yüzden smoke'un içine gireceğim. Skye çünkü A'da eğer beni burada vurursa bombayı kurabilir rahat bir şekilde Skye yetişemeden. Smoke'un içerisinde bekleyeceğim. Kuruyor ama kurmayacak. Bu fake. Emin olun fake. Kimse böyle bir smoke varken önüne kurmaz. Ve smoke'a da girdi. Güzel bir round oldu. Az kalsın Eko'yu veriyorduk. A side'e doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bomba bende. Bombayı kuracağım. Sonrasında line-up'a gitmek istiyorum. Net olarak line-up pozisyonu kurmam lazım çünkü karşıda Killjoy ultisi var. Killjoy kesin olarak ultisini kullanacaktır. Eğer bizimkiler erkenden düşmezse, ki düştük de aslında birer birer. Ben yine de line-up'a gidiyorum. Killjoy de ultisini attı zaten. İlkini hemen atmayacağım. Birazcık geçmesini bekleyeceğim Killjoy ultisinin. Çünkü hemen atarsam ikincisini atamadan bombayı çözmeye başlayabilirler. Dışarı çıktım yememek için. Şu anda line-up'ım zaten düşmüştür. Çözemiyorlardır. İkincisini de atacağım, hemen hazırladım pozisyonumu. Onu da gönderiyorum. Üzerime doğru gelebilirler. Bir fake verirsem beni belki yukarıda arar. Ve gerçekten yukarıya bakıyor. Line-up'ım da düştü. Küreyi açtığım anda belki birini daha indirebilirim. İnmedi. Kimse çözmüyor. Sonuncusunun da canı az olduğunun infosunu aldım. Süre iyice geçiyor. Çözmeye başladı ama yeterli süresi yok. Rastgele sıkacağım. Ve sonunda mermi bittiği için de bıçakla indirdik. Line-up'larımızı doğru zamanda kullanıp zaman oynamayı başardık. A tarafına bomba kuruyorlar. Hatta kurdular. Window'dan arka tarafa doğru dolaştım. Long'dan oynuyorum. Underheaven'da muhtemelen birisi vardır. Oraya bakarak çıkacağım. O yüzden onu düşürmem çok kritik bir şekil alabilir. Düşürmeyi başardım. Side tarafında da Reyna'yı gördüm radardan. Ona flash atacağım. Derken karşıma Jett çıktı. Jett de kör olmuş. Reyna'nın side'da olduğunu biliyorum. Birazcık sakin oynayıp onu da vurmam gerekiyor. Diğeri de short'tan en son ateş etmişti. Bombanın üzerine smoke'layıp kafa karıştırırsam çok iyi olabilir. Bir kere bir taplemem yeterli olur. Gerçi sol köşeye sıkıştı kendisi. Üzerine doğru oynadım ben de o yüzden. Sova'yı vurduktan sonra körümü kullanmak için geri adım atıp sağa doğru atmam iki tane oyuncu kör etti. Eğer o kör olmasaydı aim fight'ı kaybedebilirdik. Ne olursa olsun yeteneklerinizi kullanmaya özen gösterin. A'ya doğru bir execute gerçekleştireceğiz. Bu motumu sol tarafa doğru atıyorum ki kafam rahat etsin. Bombamı da elbow'a doğru atacağım. Fakat çekme açtığı için geç ilerlemek zorunda kaldım. Şey yok, karşıma çıktı. Bir daha A tarafında olabilir. O yüzden saçında ilerleyip bakacağım. Smoke açtı. Kesinlikle site'da işine girebilir. Üzerine çıkacağım. Çıkamadım.
Ki şans eseri zaten o dışarıya çıktı. Ben orada ufak bir fail yaşasam bile Heaven'a doğru bir nade atacağım. Heaven infosunu duyduğum için. Ve hemen Reyna'nın yanına geleceğim. Burada 2 vs 1 rahat bir şekilde oynayabiliriz derken Reyna düşü trade'ini alamadım. Daha fazla zorlamayacağım. Ultim var çünkü üzerime baitlemem yeterli olacaktır. Eğer bana doğru gelirse ultimi üzerine atabilirim. Bıçakla onu bekleyeceğim. Ses geliyor, üzerime doğru geliyor. Bu arada Breach ultisini attı, yani Breach ultisiyle oynuyor olabilirler. Hemen sağa dönmem lazım. Sağa doğru oynayan oyuncuları yakalamam lazım. Biri de sol taraftan ateş etti. Solumda bir yerde. Onu da Killjoy vurdu. Çok hızlı ve seri bir round oldu. Etrafına doğru oynuyoruz derken Skye ulti attı ve Sage'in de A-Link'e gittiğini gördüm. Ultisi geldi, oradan birini kaldıracak. Bir an önce Skye'ı bulup vurmam gerekiyor, yoksa burada sıkışacağım. İkisinin de A-Link'te olduğunu biliyorum. Smoke var, C'ye doğru gitme sesi vereceğim. Sonrasında gelmelerini bekleyeceğim. İlla ki hata yapacaklardır. Benim C'ye gittiğimi düşünmüş olabilirler. Sadece sabırlı oynamam gerekiyor. Çünkü 2 vs 1 pozisyonda B'ye kurmak sizi çok sıkıştıracaktır. Üzerime çıktı. Diğerinin de backside'de olduğunu biliyorum.
Backside diye biliyorum ama.
Sağımdan da gelir, solumdan da gelir.
Altı mermim var.
Solumda kimse görünmüyor. Sağa kontrol edeceğim. O da sağdan gelmiş.
Helal lan sana.
Güzel bir fake oldu. Böyle durumlarda 2 vs 1 kalındığı zaman oyuncular sizin yerinizi, sizler de oyuncuların yerini bildiğiniz durumda doğrudan en uzak sayıda gidilmesini, bomba kurulmasını düşünebilirler ki genellikle yapılması gereken hamlelerden bir tanesi de bu. Ama bazen de en azından bir oyuncuyu da azaltıp birebir bırakmak daha da mantıklı olabiliyor. Duruma, pozisyona, can barlarına bağlı olarak, özellikle de skill'lere bağlı olarak. Ben de orada açıkçası arkadaşlar benim gittiğimi düşünmelerini istedim. Ve orada gelmelerini bekledim. Böyle bir fake atmak istedim. Fake de istediğim gibi gitti. Elinizden geldiğince fake atmaya çalışın. Rakibin beklemeyeceği şeyler yapmaya çalışın. Ve en önemlisi skill'lerinizi, oyun içi yeteneklerinizi ön planda tutarak oynamaya çalışın. Asla ve asla oyunun asıl amaçlarından bir tanesinin yetenekler olduğunu unutmayın. Kısacası bunu demek istiyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım gerçekten sizler için keyifli bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse arkadaşlar, gerçekten hoşunuza gittiyse alırım beğeninizi ve en önemlisi hala aramıza katılmadıysanız abone olup aramıza katılabilirsiniz. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarıma aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bay bay.